Gasp etmeye yeltenenlere de asla izin vermeyiz. Diyor ki, diyor ki, eğer Suriye'yi vurursanız biz her türlü koalisyonun içinde yer alırız. Her türlü koalisyon içinde yer alırız ne demek biliyor musunuz? Ben ilkesiz adamım demek. Ben korkak adamım demek. Siz bana ne derseniz ben onu yaparım demek. Ben egemen güçlerin taşeronuyum demektir. Biz asla ve asla Orta Doğu'ya, Müslüman dünyasına taşeronluk yapan bir başbakan bu topraklarda yetişmedi. İlk kez haddini bilmez bir adam ben taşeronum, taşeronluğa soyundum dedi. Taşeronsan o koltuktan ineceksin önce. Biz ülkemizi seviyorsak hiçbir ayrım yapmadan kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, rengi ne olursa olsun bu topraklarda yaşayan herkes benim başımın üstünde yeri olan herkestir. İster Diyarbakırlı, ister Trabzonlu, ister Hakkarili, ister Edirneli, ister Samandağlı, ister, ister İskenderunlu, ister Kırıkhanlı, ister Tuncelili, ister Çorumlu, ister Çankırılı, kim olursa olsun kucağımı bütün Türkiye'ye açıyorum ve onlara şunu söylüyorum. Gelin hep beraber Cumhuriyeti yeniden inşa edelim. Özgür, bağımsız Cumhuriyeti yeniden kuralım. Ne diyor? Ne diyor? Efendim diyor, eğer Batı'nın egemen güçleri saldırırsa biz de kara harekatıyla ona yardımcı oluruz. Sen kimsin ya? Kimsin sen? Parlamento adına konuşma yetkisini kimden aldın sen?
Onun için söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi barışın teminatıdır. Cumhuriyet Halk Partisi özgürlüğün teminatıdır. Cumhuriyet Halk Partisi yurttaşların teminatıdır. Cumhuriyet Halk Partisi geleceğimizin güvencesidir. Her ortamda, her yerde, her koşulda barışı savunacağız. Barıştan yana tavır alacağız. Az önce belediye başkanınız konuşurken güzel bir şey söyledi. Ayrışmanın zamanı değildir dedi. Güçlerimizi birleştirmeliyiz dedi. Evet. Aynı kanıdayım. Güçlerimizi birleştirmek zorundayız. Türkiye bir yol ayrımında. Bir cumhuriyetten yana olan var, bir de cumhuriyete karşı olanlar var. Bir Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerinden, çağdaş uygarlıktan yana olan var, bir de Türkiye'yi çağ dışına götürmek isteyenler var. Türkiye'yi aydınlık geleceğe taşımak isteyenler, çocuklarım daha güzel bir Türkiye'de yetişsin diyenler, kadın erkek eşitliği olsun diyenler, kadının sosyal hayatta daha fazla yer almasını isteyenler, gençlerimizin ülkemizin güvencesi olduğuna inananlar, bütün demokratlar, Doğru Yol Partililer, Anavatan Partililer, Demokrat Partililer, tamamınızı, tabii bu arada iyi niyetle geçmişte A K P'ye oy veren bütün yurttaşlarımı, demokrasiden yanaysanız, özgürlüklerden yanaysanız, cumhuriyetten yanaysanız adresiniz bellidir. O adres Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Türk siyasetinde en büyük değişimi son üç yılda Cumhuriyet Halk Partisi yaşadı. Açık yüreklilikle söylüyorum. Bir, hiçbir siyasal partide olmayan, hatta Avrupa'da bile yete-, bazı ülkelerde olmayan yüzde otuz üç cinsiyet kotası getirdik. Artık kadınlar daha fazla siyasete girecekler. Onların siyasette daha fazla yeri olacak.
Ve kadın kardeşlerime sesleniyorum. Sizlere pek çok Avrupa ülkesinden önce seçme ve seçilme hakkını getiren parti, veren parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bunu sakın unutmayın. Yine yüzde on gençlik kotası getirdik. Hiçbir siyasi partide yok. Gençler siyasete daha fazla girecek. Bütün gençlere ama istisnasız bütün gençlere Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak kucağımı açıyorum. Gelin Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Sizi kucaklıyoruz. Demokrasi mi istiyorsunuz? Özgürlük mü istiyorsunuz? Siz üniversitelerde söz ve karar yetkim olsun mu istiyorsunuz? Siz ben özgürce düşüncelerimi açıklayayım, kimse engel olmasın mı diyorsunuz? Siz ben meydanlara çıkıp özgürce türküler söylemek istiyorum, bunu mu istiyorsunuz? Gelin Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Kucak açıyoruz size. Siz gençler Türkiye'nin umudusunuz. Türkiye'nin geleceğisiniz. Cumhuriyetimizin güvencesisiniz. Size yürekten inanıyoruz. Size yürekten inandığımız içindir ki sizi kucaklıyoruz. Bakınız değerli Samandağlılar. Cumhuriyet tarihinde üç büyük devrim olmuştur. Üç büyük devrim. Birinci devrim Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşudur. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlar padişahtan aldılar yetkiyi, halka verdiler. Halkın özgürce iradesine teslim ettiler ülkenin geleceğini. İki, çok partili hayata geçen yine Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Kendi düşüncesiyle, kendi öngörüsüyle, kendi basiretiyle çok partili hayata geçmiştir. bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti seçimi kazanıp İnönü seçimi kaybedince gazeteciler gidip İnönü'ye sorarlar. Paşam yenildiniz, seçimi kaybettiniz derler. İnönü tarihi bir cevap verir. Evet, ben seçimi kaybettim. Benim yenilgim benim en büyük zaferimdir. Çünkü ben demokrasiyi getirdim der.
Üçüncü devrim. Üçüncü devrim. Bir demokrasinin olmazsa olmazı sosyal demokrasidir. Sosyal demokrasiyi Türkiye'ye getiren, onu yücelten merhum Bülent Ecevit'tir. Cumhuriyetimizin üçüncü büyük devriminin lideridir o. O emeğe ve alın terine önem verdi. Grev hakkını getirdi. İşçilerin hakkını korudu. Sendikalaşmayı getirdi. Ve o hep şunu söyledi. Ne ezen ne ezilen. İnsanca, hakça bir düzen dedi. Aynısını yine de söylüyoruz. Şimdi dördüncü büyük devrime beraber adım atmak zorundayız. Dördüncü devrim özgürlükler devridir. Var mısınız? Var mısınız? Dördüncü büyük devrim. Diktaya yer yok. Diktatöre yer yok. Baskıya yer yok. Medya özgür, üniversite özgür. Sokaklar özgür, insanlar özgür. Özgürce düşüncelerini söyleyecekler. Baskı özgürlüğün karşısında dayanamaz. İstediği kadar baskı yapsın Recep Tayyip Erdoğan. Gezi eyleminde bu ülkenin gençleri onun fiyakasını bozdular. Taksim'de, Gezi eylemlerinde tomayla gittiler gençlerin üstüne. Gençler yılmadı. Sopayla yürüdüler gençlerin üzerine. Gençler yılmadı. Plastik mermilerle yürüdüler gençlerin üzerine. Gençler yılmadı. Palalarla, sopalarla yürüdüler üstüne. Gençler yılmadı. Çünkü onlar evrensel bir haktan söz ediyorlardı. Onlar daha fazla özgürlük, daha fazla özgürlük diyorlardı. Şimdi birileri, birileri çıkmış baskı kuruyor. Biliyorsunuz Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük medya patronlarından birisidir. İstediği gazeteciyi işten attırır. İstediği gazeteciyi başlatır. İstediği, istediği medya patronunun mal varlığına el koyar. İstediğini hapse attırır. O konuşur, onun savcıları harekete geçer. O konuşur, onun yargıçları karar verir. Buradan bütün savcılara ve yargıçlara sesleniyorum. Gençlerin yakasından elinizi çekiniz. O el bir gün gelir sizin yakanıza yapışır.
Özgürlük istemek ne zamandan beri suç oldu? Demokrasiyi savunmak ne zamandan beri suç oldu? Eğer bu suçsa o suçu önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak ben işliyorum. Daha fazla özgürlük, daha fazla demokrasi diyorum. Gücün yetiyorsa gel bakayım. Hemen şunu söyleyeyim. Türkiye Samandağ'la gurur duyacak. Hiç endişeniz olmasın. Evet, güçlerimizi birleştireceğiz. Güçlerimizi birleştireceğiz. Aydınlık bir Türkiye için, güzel bir Türkiye için, çağdaş bir Türkiye için, uygar bir Türkiye için güçlerimizi birleştireceğiz. Düşünce özgürlüğüne sonuna kadar kapı aralayacağız. Şunu söylüyorlar. Efendim onun kimliği böyle, onun inancı böyle, o şunu yaptı, bu bunu yaptı. Bunları bırakıyoruz. Bizim herkesin inancına, herkesin kimliğine saygımız var. Kimsenin inancıyla oynamayız, kimsenin inancına müdahale etmeyiz. Samandağ'dan söylüyorum. Samandağ'dan bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Herhangi bir yurttaşımız ben inancımı özgürce yerine getiremiyorum diyorsa gelecek beni bulacak. Ben onun önüne düşeceğim, onun inancını özgürce yerine getirmesi için her türlü çabayı göstereceğim. Sizleri seviyorum. Halkıma güveniyorum. Bir amacım var. Daha özgür bir Türkiye'yi yaratmak. Bir hedefim var. Daha güzel bir Türkiye yaratmak. Bir amacım var. Herkesin akşam evine alın teriyle kazandığı ekmeğini götürebileceği bir Türkiye'yi yaratmak. Bir hedefim var. Herkesin iş ve aş sahibi olduğu bir Türkiye'yi ayağa kaldırmak. Bir amacım, bir hedefim var. Gelir dağılımını eşit bölüştürmek. Bir hedefim, bir amacım var. Her anne sabahleyin güler yüzle çocuklarını okula göndersin. Bir amacım, bir hedefim var. Bütün komşularımızla barış içinde yaşayalım. Bir amacım, bir hedefim var. Kimsenin inancına, kimsenin kimliğine müdahale edilmesin. Bir amacım, bir hedefim var. Birbirimizi kucaklayacağımız bir Türkiye'yi yeniden inşa etmek. Bir hedefim, bir amacım var.
Türkiye'yi çağdaş uygarlığa götürmek. Bir hedefim, bir amacım var. Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye'sini çağdaş uygarlık düzeyinin ötesine taşımak. Bir amacım, bir hedefim var. Üniversiteleri özgür olan, üniversitelerinde öğrencilerin özgürce düşüncelerini açıkladıkları bir üniversite yaratmak. Bir amacım, bir hedefim var. Üniversite öğrencilerinin üniversite yönetiminde söz ve karar sahibi olduğu bir Türkiye yaratmak. Bir amacım, bir hedefim var. Yargının bağımsız ve tarafsız olduğu bir Türkiye'yi yeniden inşa etmek. Bir hedefim, bir amacım var. Doğu'nun ve Batı'nın kardeş olduğu, Güney ve Kuzey'in biri birini kucakladığı mutlu bir Türkiye'yi ayağa kaldırmak. Bunun için birlikten yanayız. Bunun için beraberlikten yanayız. Unutmayın, siyaset halka adanmışlıktır. Ben siyasete girdiğim gün halka adanmışlığının ne olduğunu çok iyi biliyorum. Bir, halka yalan söylemeyeceksin. İki, kendi cebini değil vatandaşın cebini düşüneceksin. Önce halk zenginleşecek diyeceksin. Ben siyasete girinceye kadar, Erdoğan da siyasete girinceye kadar ondan hep daha fazla aylık aldım. İstiyorsa aylıklarımızı bulup karşılaştırabilir. Onun aldığı aylıktan çok daha fazlasını aldım ben. Ama benim çocuklarımın gemicikleri yok. Üç tane pırıl pırıl evladım var. Bu ülkeye feda olsun. Harama el uzatmadım. Yetim hakkı yemedim, kul hakkı yemedim. Kul hakkı yiyeni de sonuna kadar takip edeceğim. Elim hep yakasında olacak. Onun için diyorum.
Onun için diyorum, siyaset düzgün yapılırsa, doğru yapılırsa halka adanmışlıktır. Biz kendimizi halka adadık. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Biz bu ülkenin geleceğiyiz, biz bu ülkenin güvencesiyiz. Biz bu ülkeyi çağdaş uygarlığa taşıyacağız. Biz kadın erkek eşitliğine inanacağız. Biz emeğe, alın terine önem vereceğiz. Biz gençlerimizi çok daha iyi yetiştireceğiz. Gençler bizi aşmalı, babalarını, annelerini aşmalı. Daha iyi bir Türkiye'yi onlar kurmalı. Onların düşüncelerine saygı göstermek, onların düşüncelerini özgürce açıklayabilecekleri bir Türkiye'yi kurmak bizim ellerimizde. Sizin o mübarek ellerinizde. Onu kullanın, sandığa gittiğiniz zaman göreceksiniz. Farklı bir Türkiye'yi el birliğiyle yeniden inşa etmiş olacağız. Başkan söyledi, beraber olacağız diye. Sayın Başkan artık bundan sonra Cumhuriyet Halk Partilidir. Onu kucaklıyoruz, bağrımıza basıyoruz. O her şeyin hesabını vermeye hazır. Samandağlılara hizmet etti. Teşekkür ediyoruz, şükran borçluyuz. Gücümüzü birleştireceğiz. Daha güzel bir Samandağ, daha güzel bir Antakya, daha güzel bir Hatay, daha güzel bir Türkiye için el birliğiyle mücadele edeceğiz. E sizin başkanın büyük olduğunu biliyoruz. Sizin başkan dirayetli, sizin başkan çalışkan, sizin başkan size hizmet ediyor. Ancak bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi kimliğiyle hizmet edecek. O, o yürekli bir insan. Türkiye'nin gerçeklerini bilen bir insan. Bunun için mücadele eden bir insan. Onun için diyor, ayrışma zamanı değil, beraber olma zamanı. Ayrışma zamanı değil, güçlerimizi toparlama zamanı. Ayrışma zamanı değil, yüreklerimizin beraber atma zamanı. Ayrışma zamanı değil, birbirimizi kucaklama zamanı. Onun için gelin güçlerimizi birleştirelim.
Hepinize şükran borçluyum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Özgür ve bağımsız bir Türkiye için, güzel bir gelecek için, çocuklarımız mutlu bir Türkiye'de barış içinde yaşasın. Bunun hedefi için, bu amaç için beraber çalışacağız. Hepinize tekrar teşekkür, hepinize şükran borçluyum.
Bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen, bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen, bir ıslıkta sen
Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, Belediye Başkanımız Mithat Nehir'e rozetini takıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne hoş geldiniz sevgili Belediye Başkanımız Mithat Nehir. Teşekkür ediyoruz. Sevgiyle, saygıyla selamlıyor Genel Başkanımız. Belediye Başkanımız Mithat Nehir ile birlikte Kemal Kılıçdaroğlu sizleri balkonlarından, camlarından açılışı izleyen tüm Samandağlıları sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Sayın Genel Başkanım, şimdi belediyemizin hizmetlerinden açılışları ve temel atmayı gerçekleştireceğiz ama öncelikle protokol tribününde oturan Genel Başkan yardımcılarımız ve milletvekillerimizi de sahneye alabilirsek birlikte kurdele kesimi yapılacak. Ben teknik ekipte görevli ve yetkili arkadaşlarımdan rica ediyorum. Öncelikle toplu konut, toplu konut için canlı bağlantımızı gerçekleştireceğiz şimdi temel atmak için. Şu anda, şu anda toplu konutu görüyoruz Sayın Genel Başkanım. on dönümlük bir belediye arsası üzerinde tamamen belediyenin kendi imkanlarıyla inşa edilen toplu konut projesinin yapımı devam etmektedir. Satışa sunulan yüz otuz bir konutun on dokuz tanesi iki katlı iç avlusu olan müstakil yüz yetmiş metrekarelik konutlardır. Diğer yüz on iki konut ise sekiz katlı yedi blokta yer almaktadır. Her blokta iki adet olmak üzere toplam on dört adet yüz yirmi metrekarelik iki artı bir daire ve doksan sekiz adette yüz kırk metrekarelik üç artı bir daire vardır.
Konutlar merkezi sistemle ısıtılacak. Hidrofor ve depolar sayesinde yirmi dört saat sürekli su verilecek. Jeneratör olacak. Merkezi güneş enerji panelleriyle sürekli sıcak su bulunacak. Merkezi uydu sistemiyle çanak kirliliği yaratmadan her daire televizyon kanallarına erişebilecektir. Her blokta asansör ve yangın merdiveni, bodrum katlarda sığınak ve ortak depo alanları bulunmaktadır.
Bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen.
Genel Başkanımız toplu açılışlar için kurdeleyi kesiyor. Genel Başkan yardımcılarımızla, milletvekillerimizle birlikte
Bir ıslıkta sen çal.
toplu konutun böylece temelini de aynı zamanda atmış olduk. Hayırlı olsun efendim toplu konut. Belediyemizin tamamen öz kaynaklarıyla gerçekleştirdiği, belediye arsası üzerine gerçekleştirdiği toplu konut temel atımı gerçekleşmiş bulunmaktadır. Şimdi hemen ikinci noktamıza, modernleştirilen, yenilenen mezbahaya gideceğiz. Canlı bağlantıyı oradan gerçekleştireceğiz şimdi.
Hele şu ağalı başlıca sızı, zorlanıp alınan
Şu anda ekranlarınıza bu yıl Avrupa Birliği uyum programı kapsamında yönetmeliklerde yapılan değişikliklerle daha öncesinde iyileştirme yapılan mezbahana bir proje hazırlandı.
fitil fitil alacak. Hükümete
Ülke ve dünya standartlarında hijyenik bir kesim yeri haline getirildi. Açılışını bugün yaptığımız bu mezbaha yenilenmesi için kullanılan bütçenin tamamı belediye kaynaklarından karşılanmıştır. Samandağ'ımıza hayırlı ve uğurlu olsun efendim.
Hele gelsin yarını, elimizin nasırdan balyozları. Biliyoruz bileceğiz yakındır.
Ve şimdi son açılış noktamıza gidiyoruz efendim. Yeni çarşı binamıza gideceğiz şimdi. Üçüncü bağlantı noktamız burası. Bugün Samandağ'ın en büyük ve en kapsamlı açılışını yapıyoruz aslında. Yeni belediye çarşısını hizmete açıyoruz. Kent ortasında iki parkın çevresine sıkışmış kent merkezini açmak, çarşıyı, trafiği bir parça olsun rahatlatmak amacıyla hayata geçirilen dev proje ile Samandağ önemli bir tesise kavuşuyor. Tam iki yüz yetmiş iki gün, yani dokuz ay önce yirmi dokuz yirmi dört Aralık iki bin on ikide temeli atılan proje toplam on sekiz bin metrekare inşaat alanına sahiptir. Şu an itibariyle çarşıdaki ticari birimlerin çoğunluğu Samandağ esnafına satılmıştır. Atıl durumdaki arsa değerlendirilerek doksan kadar Samandağlı yeni bir iş yeri sahibi olmuştur.
Samandağ çağdaş bir balıkçılar çarşısına ve yeni bir alışveriş merkezine kavuşmuş oluyor. Çok amaçlı ve amfi formunda toplantı salonunda tiyatro, sinema, konser benzeri her türlü sanatsal ve kültürel etkinlikler yapılabilecektir. İkinci katta ise büyük bir kurum alanı, bir büfeyle beş yüz elli kişilik sekiz metre tavan yüksekliğine sahip çok amaçlı salonun girişi ve büyük bir sergi salonu bulunmaktadır. Samandağ'ımıza belediye yeni çarşısı hayırlı ve uğurlu olsun efendim. Böylece bir tane toplu konut temeli atılmış ve iki adet de açılış organizasyonu gerçekleşmiştir Sayın Genel Başkanım. Tüm Samandağlı hemşehrilerimize, yurttaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Emeği geçenlere, öncelikle belediye başkanımıza yaptıkları hizmetlerden ötürü teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İyi akşamlar diliyor Genel Başkanımız sizlere. Hoşça kalın efendim. Açıyoruz müziği.
Bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen, bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen.